Bakan Derya Yanık, yaptığı yazılı açıklamada, engelli bireylerin, öncelikle, aile yanında desteklenmeleri düşüncesiyle başlatılan evde bakım yardımı ile, bakıma ihtiyaç duyan, ağır engelli yakını olan ve bakımını üstlendiği için çalışamayan vatandaşların desteklendiğini hatırlattı. Engelli vatandaşlara yönelik politikaları, aile odaklı, sosyal hizmet vizyonu doğrultusunda gerçekleştirdiklerinin belirten Yanık, bakanlık olarak, engelli bireylere yönelik bakım hizmetlerimizi bütünleşik bakım modeli kapsamında gerçekleştiriyoruz. Aileleri yanında kalan engellilere, gündüz bakım hizmeti, evde bakım yardımı gibi hizmet modelleriyle destek oluyoruz, dedi. Bakıma muhtaç engelli yakınının bakımını üstlenen hak sahibi başına aylık 2354 TL ödeme yapıldığını hatırlatan Bakan Yanık, bakıma ihtiyacı olan ağır engelli vatandaşlar ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla bu ay toplam 1 milyar 278 milyon TL evde bakım yardımını yarından itibaren hesaplara yatırmaya başlıyoruz. Bu ay 543 bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanacak. Yarın başlayacak ödemeler 20 Mayıs'ta tamamlanacak. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, dedi.